Bayağı bir meşgul şey ya. Güneş var. Değil mi? Yanıyoruz, yanıyoruz. İstanbul, Samsun yanıyor. Selamun aleyküm. Ay direkt bana vuruyor güneş.
Selamünaleyküm. Ben sana telefonu
Tamam. Gidiyoruz bakalım. Ay nasılsınız canlar, iyisinizdir inşallah. Burada güneş varmış benim olduğum bölgede, şöyle geriye geriye gideyim bari. Şu bölgeyi çok vuruyor. Neredeyiz? Parka geldik ya. Bunaldım ben bugün, niye bilmiyorum. Havanın atmosferimi içim böyle daraldı, sıkıyorlar sanki beni bugün. İki üç tane daire onay. Neredeyse birine de dolandırılıyorlardı. Emlakçıyım diye kapıya gitmiş oraya. Çık. Kadının birinden alıyorlar anahtarı. Ben mal sahibiyim diyor. Kadın tanımıyor. Bunları çıkarmış yukarıya. Aşağıda emlakçı ben sizi bekliyorum diye aramış. Ay ne üç kağıt ya. Sabah sabah sinirlerim bozuldu. Kirayı alıp kaçacaklar depozito ya da alıp. Ne dolandırıcılar çıktı artık bu ev olaylarında da. Ay bulamadıkça böyle iyice sinirlerim geriliyor vallahi. Ama ben biliyorum bu hafta çünkü gökyüzü vermiyor ev. İnşallah iyi gider. İyi gider Allah'ım. Şöyle yerimi değiştireceğim ya. Çok fena. Yaktı beni, yaktı. Yaktı beni, yaktı. Şöyle ağaç var ama ağacın altına tam getirmemişler şeyi. Oturma yerini. Şöyle şu köşeye geçeyim bari. Çocuklar da burada. Ay bana da bir tane su ver kızım.
Ben bu annemin parasını verdim.
Anne parasını verirsin bak orada annem. Mal sahibini aradı da bakalım onay ne diyecek. Ya bulamıyoruz işte. Ne yapalım? Öldürelim mi kendimizi?
Yok.
Öldürmeyelim değil mi?
Bu da annemin.
Ama ölürsek ne yapacağız ki?
Ne yapacağız değil mi aşkım?
Hiç bir şey. Sadece yukarıda kalacağız.
Ben şaka,
Şunu yapacağız. Şunu yapacağız.
Gel bakalım dur annem.
ben şaka yapıyorum zaten ya. Ben şaka şaka.
Dur anneme de suyunu vereyim. Suyunu alacak mısın?
Biliyorsun şakayı. Hmm. Selam verebilirsin gelip.
Bir şey diyeceğim.
Merhaba diyebilirsin.
Koray, ben anneme az parayı veriyorum. Bir de suyu veriyorum.
Ne?
Tamam. Selam, selam arkadaşlar.
Bu da Almanya'dan misafir.
Emine'nin kaynının, e, hanımının kız kardeşinin kızı. Ay kız diyorum, oğlu. Akşama bizi şeye davet etmişsiniz. Çay içilen bir yer var. Türkü söylüyorlar orada, şarkı söylüyorlar. Oraya mı davet ettiniz bizi?
Evet.
Oo, yerim seni.
Koray aşağı inelim mi?
He, evet.
Koray aşağı in- inelim mi?
Nereye aslan?
Nerede az önce top oynadığımız?
Tamam, gidelim.
Ya top oynayalım ya da parkta oynayalım. Ne dersin, hangisi?
Park oynayalım.
O zaman top oynayalım. Suyunu alacak mısın?
Görüş Merhaba arkadaşlar.
Ay canım benim.
Yine ben gidiyorum.
Suyunu alacak mısın?
Tamam. Görüşürüz.
Suyunu alacak mısın?
Ya burada.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ay ne güzel değil mi? Ne kadar güzel kibarlık. Valla oraya bile gidesim yok. Türkü daha önce de gitmiştik biz oraya. Emine götürmüştü beni. Eşinin arkadaşı, onun kaynının da arkadaşı oluyor ya. Oraya davet ettiler. Muhakkak siz de geleceksiniz akşama diye. Dün akşam bizdelerdi e, yemekte. Bu akşam da onlar oraya çay, çay bahçesi mi diyelim oraya, ne diyelim, Atakum'da. Hem türkü söylüyorlar hem çay, yani çay olan bir ortam. Kahvenin, çayın iç, dondurmanı ye. Öyle bir ortam, aile ortamı zaten, herkes oynuyor, gülüyor. Hiç gidesim gelmiyor. Neden bilmiyorum. Normalde çok severim ben. Türkü dinleyeyim. Bugün de bir tıkanıklık ya bende var ya havada var. Bak havayı suçluyorum. Bende yok. Ben iyiyim maşallah. Herhalde ben daha çok bunalıma girdim. Bunlar bulamadıkça bir mal sahibiyle konuşuyor. İnşallah tartışmazlar. Oturur ağlar Emine şimdi gelir. Tartışırlarsa. Çünkü eşi demiş biraz daha şey yapın. Adam biraz asi davranmış. Konuşmuş. Burada değil. Dedim aracı koyun, yokmuş kimse de burada. Bursa'da oturuyormuş adam. E, Bursa'ya öyle böyle çıkılacak ama şu anda bulunmuyor işte, bulunmuyor. Her dedim olmuyor. Bayağıdır da arıyorlar. İlk defa diyor anne diyor yirmi üç senedir diyor bu kadar zorlandığımı biliyorum ev olayında. Yani bu sene herkes aynı şekilde. Evi buluyorsun, e, bütçene uymuyor hiçbiri. Ay sıkıldım artık. Ö geldi derler ya, ev ev diye diye kendim sıkıldım. Yani oturup şöyle piknik yapayım diyeyim. Dolaşıyorum diyeyim artık. Olmazsa hafta sonu Allah izin verirse geri döneceğim. E şimdi kız da diyor anne dönerse iki gün sonra ev bulursak kafam karışıyor bu sefer de. Cevap veremiyorum. Ama ayın birinde benim bir şeye hastaneye gitmem lazım. Dördünde de işlemim var.
Hadi bu haftayı geçirdik. Zaten bugün de salı. Böyle insan tıkanınca çıkış yolu arıyor. Allah'tan istiyoruz tabii ki. Allah'tan arıyoruz. Bunalıyoruz. Ay biraz bekleteyim de Emine gelsin. Ay şuraya oturuyorum. Çok sıcak. Çok sıcak orası. Aşırı sıcak. Daha Emine gelmedi. Konuşması bitmedi. Beynime güneş geçti orada vallahi. Çocuklar da sıralanmıştır orada. Deniz, arkadaşları. Ay. Ay İnşallah iyi haber getirir Emine vallahi. Allah'tan umut kesilmez. Herkesin işte bir derdi var böyle. Bir sıkıntısı. Hiç beklemiyorlardı bu kadar zorlanacaklarını. <clears throat> Ben de beklemiyordum. Çünkü hiç böyle bu kadar ev bakıp da tutamamazlık görmemiştim. Demek ki yaşanıyor, her şey oluyor. Bunu aldım, bunu aldım bildiğiniz gibi değil. Bugün sıkıntı yaptım, neden bilmiyorum. Hatta BİM'den de dedim bir paket çekirdek alayım. Emine. Al anne. <laughs> Yapmadığım işi yaptım. Ha, çekirdek alırım, alırım da çok almam öyle. Aşırı çekirdek alayım da yiyeyim diye bir şeyim yoktur. Bunu da açamam şimdi. Atsınlar bir bey böyle denizlere şey gibi oldum. Ay. Ay.
Sıkıntıdan neye saracağım? Şimdi burayı temizleyemiyoruz tam. İyice bir temizlik yapamıyoruz. Tamam oturacağız diyemiyorsun. Ayakta bekliyorsun. Acaba bugün mü, yarın mı, öbür gün mü, öbür gün mü? Üçüncü hafta oluyor geleli ben. Yok. Var yok. <laughs> Var yemezler gibi oldu biraz. Allah'ım nerede zorluk varsa kolaylaştır güzel Allah'ım. Sana sığınıyoruz vallahi. Her şey bir imtihan dediğimiz bu herhalde. Her sıkışıklığın arkasından bir ferahlık, bir rahatlık kesin var. Kesin kesin de işte bunu almadan da olmuyormuş bazı şeyler. Önce bir bunu alacaksın. <clears throat> Emine hala bir tarafa gitti, bir o tarafa, bir o tarafa. Vallahi gözümden kaybettim. Arka tarafta dönüp duruyordu telefon kulağında. Ne yapayım, konuş dedim mal sahibiyle. Sıkıştırmasın, bulduğunuz zaman bulursunuz zaten. Aklınız fikriniz evde olacak zaten. Evet, Emine'yi bulamadım deminden beri. Bula bula buldum sonunda. Hararetli hararetli. Bayağı bir konuştu.
Vay be. Çok iyiymiş yani.
Vay be.
Anne. Birisi...
Denizlere bak. Görüyorum, görüyorum denizleri, görüyorum oturuyorlar orada.
Deniz yok ki burada.
Bak çocuk kitap okuyor ne güzel ayakta. He? Ne oldu?
Yeter mi?
Amcası aradı mı?
Ben, ben birisini
Güzel yer de bir, bir o oturduğumuz yer çok güneş. Ne oldu? Söylemiyorsun.
Konuşuruz sonra anne.
Sonra anlatırsın.
Ay yok kadar. Anneler Parkı'ndayız. Şimdi eve doğru birazdan geçeceğiz.
Evet.
Koray bir tabak makarna yedi. Biraz patates kızartması yedi.
Çocuklar öyle patates kızartması. Koray'ı soruyorlar.
Oynadılar.
Ye ye oğlum ye.
Evet tamam olur olur.
Ne, ne diyor be?
Evet öyle farkındayım zaten. Böyle diyorum. Ee, ablamla diyorum top oynuyor. Kardeşimle diyorum top oynuyor.
Çocuklar bizi çocukları isteyince mecburen ne oldu? Çocukları erkenden getirdiler Costal'da. Biri Almina'yı istedi, biri Deniz'i istedi. Mecburen herkes herkesi. Deniz kimle konuşuyor? O da babasıyla mı? Şey, Almina. Orası yanıyor biliyor musun? Duramadım orada ben. Çıkayım dedim. Bayağı bir yandım çünkü. Gerçekten de.
Niye kafandan aşağısı niye gösteriyor?
Ne?
Ne yaptın sen kendine?
Ne bileyim ben, ben de bilmiyorum ne yaptığımı. Ben sanki ne yaptığımı biliyor muyum?
Anne hayali gördüm.
Nereye oturacağım onu da bulamıyorum.
Çok güneş ya. O taraflar yanıyor.
Ha, o taraf güneş. Oturma yeri güneş.
Anne hayır. Anne, anne az gel.
Buralara köpekleri salıyorlar.
Ne oldu kızım?
Oturamıyorum yere de.
Evet yok oturma sakın.
Anne az gel.
Biliyorum.
Böcek var. Böcek çok var.
Nerede duralım? Ben de bilmiyorum. O da ona bir şey anlatacak, götürdü annesi bir tarafa. Oturacak yer bulamıyorum. Ya bir taş bulmam lazım kenara. Şu taraf olabilir. Evet. Olabilir. Olabilir. Şöyle suyumu koyayım. Bu da Emine'nin suyu. Şöyle pazar çantamı alayım. Herkes bir köşede dertleşiyor. Derdini anlatıyor. Herkes bir köşede. Şöyle çıkayım, gölge bir taraf bulayım. Burası iyi mi?
Yok o tarafı çekme de. Şu tarafa doğru çekelim. Gel. Gel.
Heh.
Gel.
Nereye çekeceğim? Evleri mi çekeyim annem?
Evdeki.
Yok yok evleri demiyorum.
Anne ben ben
Ne?
Tam olur.
Nereye oturalım?
ben gitmezsin sen yeme
Ha, şu kaldırıma oturalım annem ya.
Çok uzakta bir yerde.
Anne.
Heh.
Niye gideceğiz ki? Metro mu? Ben niye
Yok, yok.
Ne?
Ay kaldır.
Ben nerede duracağım?
Emine çok uzak kalmıyor mu?
Biraz daha yaklaştıracağım. Sıkıntı yok tamam.
Ben nerede? Ben nerede üstü, üstüm?
Üstüne götürebilirsin.
Beklemeye al biraz.
Ne giyeceğim?
Tamam.
Aynen. Göçebeler gibi. Getir getir buraya bana. Getir bana getir. Beklemeye al. Beklemeye al bana. Beklemeye al.
<laughs>